Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle lokanta usulü mercimek çorbası yapacağız. iki su bardağı kadar mercimeğim var. Bir orta boy kelle soğan, bir de patates. Öncelikle işlemime soğanları yemeklik doğrayarak başlıyorum. Ardından patatesimi doğruyorum. Orta boy bir tencereye bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı da sıvı yağ dökeceğim. Ardından doğradığım soğanları ilave edip kavurma işlemine başlayacağım. Kavrulan soğanlarımın üzerine patatesimi, ardından mercimeğimi ekleyip tekrar şöyle bir karıştıracağım. Su koyacağım şimdi. yedi su bardağı su kullanacağım ben. iki üç bardağını ilikli kemik suyu kullandım. İsterseniz tavuk suyu da kullanabilirsiniz. Böyle daha fazla lezzeti ortaya çıkıyor. Geri kalanını normal su olarak ilave edeceğiz. Süzme işleminden sonra eğer katı olursa su eklemesi yapabilirsiniz. Şimdi kaynamaya bırakacağım. Ortalama yarım saate içindeki mercimek ve patates bütünleşip pişecektir. İşte çorbam pişti. İsterseniz bu aşamada tuz ve karabiberi atabilirsiniz. Ben en son atmayı tercih ediyorum. Şöyle kıvamını göstereyim. Hepsi pişmiş zaten. Şimdi farklı bir kaba alacağım. Burada süzme işlemini gerçekleştiriyorum. Şöyle hepsini bir süzgeçten geçireceğiz. Ardından bir kaşık yardımıyla bütün o posayı ezip suyunu çıkarttırmaya çalışacağız. Bu süzme işlemiyle çorba daha lezzetli oluyor. İsterseniz bu aşamada blender da kullanabilirsiniz. Daha pratik oluyor ama bu şekilde daha lezzetli oluyor. Bu işlem bir beş on dakikanızı alabilir. Çünkü kaşıkla ezip posasını aşağıya bırakmasını sağlamanız gerekiyor.
Ama eminim ki çok lezzetli bir çorba oluyor. Bu işlemi devam ediyorum. İşte bütün mercimeği, e, hepsini süzdürdüm. Burada tuz ve karabiberi ben ekliyorum. Şimdi gördüğünüz gibi katı. Biraz, e, su ekleyip bir on dakika daha pişireceğim. Önce bir çırpıcı yardımıyla içinde kalan posaları homojen bir kıvama getirelim. Eğer sizinki sıvı olduysa su ekleme yapmanıza gerek yok. Ama, e, bu süzdürme işleminden sonra en az bir su bardağı su istiyor mercimeğimiz. Burada da gördüğünüz gibi yağlı, biberli karışımı üzerine ilave edip servise hazır ettim. Eğer siz de tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Afiyet olsun.